AK Parti Adıyaman Belediye Başkan Adayı Ziya Polat, Adıyaman'da seçim çalışmaları kapsamında vatandaşlarla buluşarak yapacakları çalışmaları anlatmaya devam ediyor. AK Parti Adıyaman Belediye Başkan Adayı Ziya Polat, Yılmaz ve Dinç aileleriyle bir araya geldi. Yapılan etkinliğe AK Parti Adıyaman İl Başkanı Emrah Erkan Bulucu, Merkez İlçe Başkanı Ziya Başaran, Gençlik Kolları Başkanı Mevlüt Kuştepe ve vatandaşlar katıldı. Burada açıklamalarda bulunan Belediye Başkan Adayı Polat, AK Parti'nin milletin partisi olduğunu belirtirken yapacakları projeleri önümüzdeki günlerde açıklayacaklarını dile getirdi.
Şehrimize geldiğimiz günden beri teşkilatlarımızla birlikte sahadayız. Yani sabahın 9'unda başlayıp gece 12'lere kadar tüm mahallelerimizde, seçim koordinasyon merkezimizde esnaflarımızı, konteyner kentlerimizi geziyoruz. Sivil toplum örgütlerini, minibüs duraklarını, yani kısacası Adıyaman'ın her sokağını, her caddesini adım adım geziyoruz. Ulaşmadık, sıkılmadık, ruberu hiçbir insanı bırakmıyoruz. Bugün de burada dostlarımız, arkadaşlarımız, Ramazan Dinç ve ailesi, dostlarıyla birlikteyiz. İnşallah buradan sonra başka bir programa gideceğiz. Amacımız 31 Mart'a kadar gece gündüz durmadan 7/24 teşkilatımızla birlikte çalışıp çıtayı en yüksek yere koymak, Sayın Cumhurbaşkanımıza en yüksek oy oranıyla Adıyaman'ı hediye etmek istiyoruz. Sonrasında bunun verdiği enerjiyle, bunun verdiği sinerjiyle inşallah bu Adıyaman'a hizmete dönüştürmek istiyoruz. Bizleri de bugün burada sofranıza, masanıza kabul ettiniz. Bundan dolayı sizlere teşekkür ediyoruz. Tabii sabah saatler, sabah hayvan pazarıyla başladık. Şimdi gecenin bu saatine kadar çalışıyoruz. Bir yorgunluk gözlemlenirse veya cümlelerde bir eksik olsa şimdi baştan kusurumuz affoluna. Biraz önce seçim karargahından geldik. Seçim karargahından geldik. Seçim karargahı ence doluydu. Onların da selamlarını getirdik. Bu arada unutmadan söyleyeyim. Çok kıymetli il başkanımız, merkez ilçe başkanımız, gençlik kolları başkanımız, onlar da aramızda. Onlara da teşekkür ediyoruz. Gece gündüz beraberiz. Allah onlardan da razı olsun. AK Parti'nin çıtasını yukarı koymak, AK Parti'nin davasını yukarı taşımak için gece gündüz onlarla birlikte sahadayız, çalışıyoruz. Tabii AK Parti'nin sahibi millettir. Bugüne kadar AK Parti'yi sahiplenen, bu yerlere taşıyan millettir. İl Genel Meclis Üyemiz Hamza Bey de aramızda. Ona da teşekkür ediyoruz.
Bugüne kadar AK Parti'ye sahip çıkan bu millet oldu. Her türlü başı sıkıştığında, millete gittiğinde Sayın Cumhurbaşkanı hep bu millet arkasında dimdik durdu. O da bu millete layık olmak için gece gündüz çalıştı. Biz de Tayyip ve Sayın Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşları olarak onun elini yukarı kaldırdığı belediye başkan adayları, il başkanımız, merkez ilçe başkanımız ve diğer gençlik kadın kolları başkanımızla birlikte bu şehirde hem en yüksek oyu almak, hem Tayyip Erdoğan'ın elini ve oraya gittiğinde bu anlamda söyleyecek sözümüz, konuşacak dilimiz olsun diye çıtayı en yükseğe koymaya çalışıyoruz.
Yılmaz ve Dinç aileleri AK Parti Adıyaman Belediye Başkan Adayı Ziya Polat'a katılımları ve destekleri için teşekkür ederken, ayrıca Kocaeli Adıyamanlılar Dernek Başkanı Sinan Yılmaz da telefonda katılarak Başkan Adayı Polat'a çalışmalarında başarılar diledi.
Hayırlı olanlarla ilgili Allah devletimize zeval vermesin.